Meme coinler mi, yapay zekalar mı? Hangi alana yatırım yaparsak daha fazla kar elde ederiz? Geçmişte hangi alana yatırım yapsaydık daha fazla kar elde ederdik? Buna bakacağız. Meme coinler ve yapay zeka arasındaki fiyat farkını tamamen teknolojiyi baz almadan değerlendiriyoruz. Videonun bir eğlence içeriği olduğunu unutmayın. Yapay zekayı değerlendirirken NEAR ve ICP coin'i baz almayacağım. Çünkü bu blockchain'ler daha sonradan yapay zekaya entegre olmuş blockchain'ler ve meme coinler için de aynı şekilde Dogecoin ve Shiba Coin'i market cap'leri hali hazırda çok yüksek olduğu için baz almayacağız. Bundan sonra geri kalan 5 projeyi iki taraftan da teker teker karşılaştıracağız. İlk projemiz Tao. Tao projesi ve Pepe Coin'i karşılaştıracağız. Piyasa değeri olarak baktığımızda 3.7 milyar dolarla Bittensor'a göre biraz daha önde gözüküyor. 40 milyon dolarlık bir fark var ve piyasa düştükten sonra nasıl bir tepki veriyorlar ona bakmak istiyorum. Burada en yüksek tepeden Pepe yaklaşık %55 düşmüş durumda ve Tao'ya geldiğimizde en son yaptığı düşüşte Tao ne kadar düşmüş ona bakacağız. %55 ile Pepe düşmüşken yaklaşık %56 ile de Tao düşmüş. Daha sonrasındaki verdiği bounce'a da bakmamız lazım. Verdiği tepki en dipten aldığımızda yaklaşık 2,5 katına yakın bir yükseliş gerçekleştirmiş Tao. Pepe'ye geldiğimizde ise en dipten bakarsak yaklaşık %70'lik bir yükseliş yapmış. Bu metrikte de düşüş olarak Pepe öne geçse de yükseliş olarak Tao çok güzel bir farkla kapatmış. Bir sonraki metrik olan bir senelik veya 6 aylık bir yatırım döneminde ne kadar kazandığıydı. Şu an 3 Ekim itibariyle bir sene önce 3 Ekim'de Pepe'ye yatırım yapmış olsaydık şu anda hemen hemen yaklaşık 11 bin dolarlık bir yatırıma 11 bin dolara yakın bir meblağ kazanmış olurduk. Tao için aynısını kontrol ettiğimizde geçen sene 3 Ekim'de yaptığımız bir yatırım 8 bin dolar, 8500 dolarlık bir yatırıma tekamül ediyor. Bu şartlar altında da Pepe'nin bir sene içinde çok daha iyi bir performans verdiğini söyleyebiliriz. Bir sonraki projemiz wif ve FET'i karşılaştıracağız. WIF'in piyasa değerine baktığımızda şu anda yaklaşık 2.1 milyar dolarda. FET'e baktığımızda ise FET çok büyük bir fark atmış durumda. Neredeyse 1,5 katı bir fark var aralarında. Wif henüz bir senelik bir coin olmadığı için bir sene öncesinde satın alabiliyorduk. Ancak bir sene öncesinde satın aldığımızda meme coinlerde biliyorsunuz hype yaşanmadan önce çok fazla 1000x gibi, 500x gibi, 300x gibi yükselişler gerçekleştiriyorlar. Bu sebeple çok doğru bir kıyaslama olmayacağı için ben bunu 6 aydan baz alarak yapmak istiyorum. Eğer Nisan'da wif almış olsaydınız Nisan 3'te şu anda yaklaşık paranızın neredeyse yarısını kaybetmiş durumda olurdunuz. FET'e geldiğimizde ise 3 Nisan civarı yatırım yapsaydık FET'te de yaklaşık %50'den fazla bir kayıp yaşamış olacaktık. Son büyük düşüşlerini karşılaştırdığımızda büyük tepeden aldığımızda wif yaklaşık %63'lük bir değer kaybı yaşamış. Yükselişi ne kadar olmuş ona da bakalım. Yaklaşık %83'lük bir yükseliş yaşamış. FET'e geldiğimizde ise düşüş olarak %55'lerde WIF'ten daha iyi bir performans sergilemiş diyebiliriz ve yükseliş olarak da WIF'ten çok daha iyi bir performans, neredeyse iki katından fazla bir performans sergilemiş. Bu iki coin'e baktığımızda da FET'in açık ara bir farkı olduğunu görebiliriz WIF'ten. Bir sonraki karşılaştırmamız Bonk ve Render arasında olacak. Ben de bu karşılaşmayı açıkçası çok merak ediyorum. Bonk da çok ciddi bir yükseliş yapmıştı. İlk olarak piyasa değerlerini karşılaştıralım.
Render'ın yaklaşık 2 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Bonk 1,5 milyar dolarla Pet'in biraz gerisinde kalıyor. Aslında aralarında büyük bir fark var. 500 milyon dolar gibi. İkisinin de piyasa değeri yüksek olduğu için fark o kadar da büyük gözükmüyor. Bonk'a geldiğimizde ilk olarak Bonk'u incelediğimizde ilk başta yaptığı düşüşle başlayalım. %50-55 arasında bir düşüş yaşamış. Verdiği bounce diğer tarafa alırsak da %50'ye yakın, beklediğimiz gibi 2 katı 3 katı yapmamış. Render'a gelirsek son düşüşte Render çok daha fazla değer kaybetmiş gibi gözüküyor. Bounce'u da o denli yüksek olmuş. Render da hemen hemen %50 %55 arasında bir düşüş yaşamış. Bounce'una baktığımızda Render hemen hemen 2 katı bir düşüş yaşamış. İlk yaptığı bounce'da da %50'lik bir yükseliş yaşamış diyebiliriz. Bonk için benim merak ettiğim, geçen sene bugün yatırım yapmış olsaydık ne kadar kazanacağımız olacaktır. Bonk'ta eğer geçen sene tam olarak bugün yatırım yapmış olsaydık şu anki fiyatla 1000 dolarımız 100 bin dolar olacaktı. ATH fiyatını da çok merak ediyorum. ATH fiyatından da hemen hemen 1000 dolarımız 200 bin dolar gibi yatırım yaptı ve servet kazandı denilen coinlerden bir tanesi Bonk açık ara önde olarak gözüküyor. Render'a da bakmak istiyorum ancak Bonk'a tabii ki neredeyse yaklaşamayacaktır bile. Geçen sene bu zamanlarda hatta en dibinden bile alabiliriz. Hemen hemen oralara denk geliyor. Geçen sene bugün aldığımızda eğer 1000 dolarlık bir yatırım yapmış olsaydık şu anda 10 bin dolar gibi bir yatırımımız olacaktı. Aslında yatırım olarak Render çok daha avantajlı gibi gözükse de Bonk gibi çok çok nadir bulabileceğiniz bir projenin kazandığı miktar tabii ki de bu kadar olmayacaktı. Render ve Bonk'u karşılaştığımızda Bonk'un açık ara önde olduğunu görüyoruz. Bir sonraki proje olarak Grab ve Floki'yi karşılaştıracağız. Floki'ye geldiğimizde market değeri yaklaşık 1.2 milyar dolar, 1.4 milyar dolarla Grab daha da önde gözüküyor. Eğer grafik olarak karşılaştırırsak geçen sene Ekim ayında yaptığımız bir yatırım şu anda yaklaşık %60-65'lik bir büyüklükle 1600 dolar gibi bir rakama tekamül ediyordu eğer 1000 dolar yatırsaydık. ATH'tan baktığımızda ise yaklaşık 4500 dolara yakın bir kazanç vermiş gibi gözüküyor. Son düşüşte ne kadar kaybetti Grab, ona bakalım. Son düşüşte ise %49'luk bir düşüşü var ve verdiği bounce'a baktığımızda ise %60 gibi bir düşük bir rakamı var. Grab şu ana kadar baktığımız yapay zeka coinlerinde en elverişsiz coinlerden biri olarak gözüküyor. Floki'nin ben daha da fazla kazandıracağını düşünüyorum. Geçen sene eğer 3 Ekim gibi Floki'ye yatırım yapmış olsaydık yatırım yaptığımız 1000 dolar yaklaşık şu anda bize 6500 dolar olarak geri dönecekti. Eğer son düşüşte en üstte elimizde Floki bulunsaydı yaklaşık %55'lik bir kayıp yaşayacaktık ve en dipten almış olsaydık da %68'lik bir kazanç yaşayacaktık. Floki ve Grab'a baktığımızda Grab diğer metriklerde Floki'nin altında olsa da sadece piyasa değeriyle Floki'nin önüne geçmiş durumda. Yani bu durumda kazanan yine meme coinlerden Floki olmuş oluyor. Bir sonraki projeye baktığımızda Popcat son dönemlerin yıldız projelerinden bir tanesi. Şu anda 950 milyon dolarlık bir market cap'i var. Ben Popcat için bu rakamın biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Belki 1,5 milyar dolar, belki biraz daha yukarıda Popcat kapatabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Boğa sezonu geldiğinde Popcat'i bence biraz daha konuşabiliriz. Akash Network çok fazla konuşulan bir yapay zeka projesi değil. Akash Network Popcat'in yine gerisinde kalıyor diyebiliriz. Popcat'e baktığımız zaman son düşüşte verdiği bounce'da neredeyse ATH yapmıştı. Ağustos ayında Verdiği düşüşe bakalım istiyorum. %73'lük bir düşüş yaşamış Popcat. %73'lük düşüşün ardından da %50'lik, diğer taraftan alırsak %200'lük bir bounce vermiş durumda. Akash Network'e baktığımızda ise son düşüşte %50'den fazla bir kayıp yaşamış. Popcat'e oranla çok daha az bir miktar. Ancak yükseliş olarak baktığımızda da %60 ve %90'lık bir oran var. Düşüş olarak bakiyeyi korusa da yükseliş olarak Popcat'e çok fazla yaklaşamamış Akash Network. Eğer geçen sene bugün yatırım yapmış olsaydık 3 Ekim tarihinden bu yana 1000 dolarımız yaklaşık 3000 dolara yakın bir rakam olacaktı. Popcat'e baktığımızda ise Popcat henüz yeni bir coin olduğu için 6 aylık bir kıyaslama yapmak istiyorum. Nisan ayında, hatta ilk çıktığında şuralardan yatırım yapmış olsaydık 1000 dolarımız yaklaşık 4000 dolar civarında olacaktı. Metriklere baktığımızda şu anda bir yapay zeka coin'in de başka bir meme coin'in önüne geçemediğini görüyoruz. Yaptığımız kıyaslamalarda ilk 5 yapay zeka coin'i ve ilk 5 meme coin'i baz aldık. Aslında burada meme coin'lere yatırım yapın veya yapay zeka coin'lerine yatırım yapın gibi bir algı yaratmaya çalışmıyoruz. Tamamen eğlenceli bir analiz yapmaya çalıştık. Meme coin'lerin spekülasyon yaratan varlıklar olduğunu unutmamak kaydıyla yatırım yapmak istiyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Bugün aldığınız wifcoin şu an 2 dolar olsa da yarın bir gün bu coin'in sıfıra gitmeyeceğinin herhangi bir garantisi yok. Çoğu meme coin çıkıyor ve siliniyor. Şu anda piyasada olan 14.000 coin var. Ancak CoinMarketCap'e baktığınız zaman bu coinlerin sayısı 3 milyona yaklaşmış durumda. Neden 3 milyon derseniz bunların çoğu meme coin'den oluşuyor. Bu ilk 5'te gördüğünüz meme coin'de bu diğer meme coin'lerin arasından sıyrılan coin'ler. Yükselecek meme coin'i bulmak çok ama çok zor. Meme coin'ler spekülasyona çok açık varlıklar ve genelde de sonu hüsranla bitiyor. Ancak diğer projelere baktığımızda ise yapay zeka elle tutulur. Özellikle Render elle tutulur bir projesi var. Bir anda olmasa da zamanla yükselecek bir potansiyeli var. Daha önceki videolarda Nvidia'nın Render'a ne kadar benzediğini ve Nvidia'nın son 10 yılda ne kadar yükseliş yaşadığını göstermiştik. Bu sebeple ben yapay zeka coinleri iyidir veya meme coinler iyidir demiyorum. Bu metrikleri göz önüne alıp yatırımlarınızı değerlendirmenizde fayda var. Karşılaştırmamızı istediğiniz farklı coinler varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.